Merhabalar, Hisselongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta cumartesi olduğu gibi orta vade ve uzun vadeli portföylerimizde yeniden birlikteyiz. Bu hafta hem orta vadeli portföyde hem de uzun vadeli portföyde önemli sinyaller yakaladık. Orta vadeli portföyümüzde bulunan yedi hissede ilave alımlarımız olacak ve ayrıca orta vadeli portföyümüze yeni dokuz hisse ekleyeceğiz. Uzun vadeli portföyümüzde ise on beş hissemizde ilave alımlarımız olacak. Ayrıca bu portföyümüze de ilave bir hissemizi ekleyeceğiz. Tüm bu yeni eklemeleri kaçırmamak için videoyu sonuna kadar dikkatlice izlemenizi öneriyorum. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Öncelikli olarak orta vadeli stratejimiz ve orta vadeli portföyümüzle başlayacağız. Bunu tamamladıktan sonra ay kapanışı olması itibariyle uzun vadeli portföyümüzde de hangi hisselerde alım yapacağımızı açıklayacağım. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşabilmesi için beğeni, yorum ve videoyu sonuna kadar izlemenize ihtiyacım var. Bu konuda da her zaman olduğu gibi destek olacağınızdan hiç şüphem yok. Ayrıca pazar günkü videomda sizlerden istek olarak yazılan hisselerin güncel teknik analizini paylaşacağım. O yüzden bu videonun altına istediğiniz hisseleri yazabilirsiniz. Şimdi orta vadeli stratejimizi hızlıca hatırlatmam gerekirse arkadaşlar haftalık grafikte çalışıyoruz. Şuradan periyodu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İki farklı indikatör kullanıyoruz. Şununla işimiz yok, bunu kapatalım. Birincisi kendimin oluşturduğu, şurada ismini gördüğünüz indikatör. Ne işe yarıyor? Hemen şöyle kısaca anlatayım. Alt tarafta yeşil bir eğri oluşturuyor. Üst tarafta da kırmızı bir eğri oluşturuyor. Bu yeşil eğriye geldiğimiz zamanlarda bize dip seviyeler olduğunu söylüyor. Buralardan alımlara giriyoruz. Bu indikatörü göstergeler kısmında bulamazsınız. Kullanmak isteyen arkadaşlar varsa bana yorumlara yazarsanız indikatörün linkini sizlerle paylaşıyorum. Bir diğer indikatörümüz ise Williams yüzde aralığı indikatörü. Şu alt tarafta gördüğünüz indikatör. Şöyle ayarlarını hızlıca bakalım. Girdiler kısmında uzunluk on olacak. Stil kısmında üst band eksi on, middle level eksi kırk, alt band eksi doksan olarak ayarlıyoruz. En altta gördüğünüz kesik kırmızı çizgiler eksi doksan seviyesini ifade ediyor. En üstte gördüğünüz kesik kırmızı çizgiler eksi on seviyesini ifade ediyor. İkisinin arasında kalan kesik olmayan kırmızı yatay çizgimiz ise eksi kırk seviyesini ifade ediyor. Eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar geldiğinde bakın şurada olduğu gibi yirmi, on yedi Mart haftasında ve aynı zamanda kırmızı bir mumumuz varsa ve kendi oluşturduğum yeşil eğrimize yakın bir seviyedeysek veya temas ediyorsak buralardan bütçemizden böldüğümüz eşit miktarlarla toplama yapıyoruz. Bütçenizi burada altı veya sekize bölmenizi öneriyorum. Baktığımızda endeks grafiğimizde on yedi Mart haftasında bu durum gerçekleşti ve buradan alımımızı yaptık. Daha sonrasında Williams yüzde aralığı indikatöründe eksi doksan seviyesinin üzerine çıktığımızda alımları durduruyoruz. İlerleyen haftalarda tekrar eksi doksan seviyesinin altında düşüş olursa ve haftayı o şekilde kapatacak olursa ilave alımlar yapıyoruz. Daha sonrasında eksi on seviyesinin üzerine atmasını bekliyoruz. Eksi on seviyesinin üzerine attıktan sonra eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelince de elimizdekilerin tamamını satıyoruz. Bakın endeksimizde on yedi Mart haftasında dokuz bin kırk dört seviyesinden alımımızı yaptık ve daha sonrasında stratejimizin sat dediği noktaya kadar baktığımızda da on bin yedi yüz yirmi dokuz seviyesi yüzde on sekiz nokta altmış üçlük bir karlılık elde etmiş olduk. Bakın geçtiğimiz dönemlerde de her defasında bu stratejinin işe yaradığını görüyorsunuz. Bakın bir önceki dönemde yüzde yedi nokta yedilik bir karlılık elde etmişiz. Biraz daha geriye gittiğimizde yüzde otuz dört nokta doksan dokuzluk bir karlılık elde etmişiz. Bir önceki dönemde de yüzde seksenlik bir karlılık elde etmişiz endeks bazlı olarak. Şimdi stratejimizi anladığımıza göre mevcut listemizde olan hisselerin güncel durumunu değerlendirebiliriz. Hangilerinde alım yapıyoruz? Dikkatlice takip etmenizi öneriyorum. Şimdi ilk olarak elimizde listemizde Vakıfbank var. Vakıfbank hissesinde alımımızı on üç Ekim haftasında yaptık ve şu anda yüzde yirmi dokuz nokta altmış dörtlük bir karlılığımız var. Williams yüzde aralığı indikatöründe eksi on seviyesinin üzerine atmış vaziyetteyiz. Şu anda herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Elimizde tutmaya devam ediyoruz. Önümüzdeki haftalarda eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıp karımızı alıyor olacağız. Bitcoin'e geçelim. iki hafta önce listemize ekledik. on Kasım haftasında doksan dört bin iki yüz altmış bir kapanış seviyesinden listemize aldık. Geçtiğimiz hafta Williams yüzde aralığı indikatörü kırmızı mumla düşüş gelmiş olmasına rağmen yönünü yukarı çevirdiği ve eksi doksan seviyesinin üzerinde kapanış yaptığı için ilave bir alım yapmadık. Geçtiğimiz hafta videoyu çekerken Williams yüzde aralığı indikatörü eksi doksan seviyesinin altındaydı ama hafta kapanışını eksi doksan seviyesinin üzerinde yaptığı için ilave alım yapmadık. Bu hafta itibariyle ise yeşil bir mumumuz var. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Williams yüzde aralığı indikatörümüzde eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Bekliyoruz. Şu anda yüzde üç nokta seksen dörtlük zarar durumundayız. Eğer ki hafta kapanışını düşüşle ve eksi doksan seviyesinin altında yaparsa ilave alım yapılabilir. Biliyorsunuz ben bu videoyu cumartesi günü çekiyorum. Bitcoin'in kapanışı pazar günü. O yüzden kapanışı beklemekte fayda var. Evet, bir diğer hissemiz Sur Tatil Evleri. Sur Tatil Evleri hissesinde yirmi dokuz Eylül haftasında alımını yapmıştık. Şu anda baktığımızda yüzde on altı nokta yirmi dörtlük karlılık içerisindeyiz. Williams yüzde aralığı indikatörümüz eksi doksan seviyesinin üzerinde. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde yükselişin devamını bekliyor olacağız. Bir diğer hissemiz Orge. Orge hissesinde de on üç Ekim haftasında alımımızı yapmıştık. Şu anda Williams yüzde aralığı indikatörü eksi doksan seviyesinin üzerinde olduğu için herhangi bir ilave alım yapmıyoruz. Karlılığımız şu anda yüzde iki nokta sıfır altı seviyesinde. Birazdan bu stratejiye uygun yeni ekleyeceğimiz ucuz kalmış hisseleri de sizlerle paylaşıyor olacağım. Dediğim gibi dokuz tane yeni ekleyeceğimiz hisse var arkadaşlar bu hafta. Bu yüzden İzlemeye devam edin. Mevcut hisselerimizin kontrolünü bitirdikten sonra yeni hisselerimizi de açıklayacağım. Bir diğer hissemiz Seymen Kardeşler. Seymen Kardeşler hissesinde daha önce dört defa alım yaptık. Şu anda Williams yüzde aralığı indikatöründe eksi doksan seviyesinin altında kalmaya devam ediyoruz. Fiyatımız da düşmeye devam etti bu hafta itibariyle. Dolayısıyla bu hafta burada bir alım daha ilave edebiliriz ve beşinci alımımızı ekliyorum. Şu anda yüzde sekiz nokta elli beşlik zarar durumundayız. Bir diğer hissemiz Gıpta. Gıpta hissesinde de daha önce iki defa toplama yaptık. Bu hafta itibariyle yine kırmızı bir mumumuz var. Williams yüzde aralığı indikatöründe eksi doksan seviyesinin altındayız. Şu anda yüzde beş nokta doksan sekiz zarar durumundayız. Bu hafta bir alım daha ilave ediyoruz. Evet, Link bilgisayara geçiyorum. Link bilgisayar hissesinde de daha önce üç defa toplama yaptık. Bu hafta itibariyle de düşüşün devamını gördük. Williams yüzde aralığı indikatöründe de eksi doksan seviyesinin altındayız. Şu anda yüzde yirmi birlik bir zarar durumundayız. İlave bir alım daha ekliyoruz. Dördüncü alımımızı da yapmış olduk. Bir diğer hissemiz Göknur Gıda. Göknur Gıda'da daha önce bir defa alım yaptık. Bu hafta kapanışı itibariyle yine kırmızı bir mumumuz var. Williams yüzde aralığı indikatörü de eksi doksan seviyesinin altında. Dolayısıyla bu hafta bir alım daha ilave ediyoruz. Şu anda yüzde sıfır nokta seksen yedi zarar durumundayız. Birazdan yeni hisselerimizi de açıklayacağım. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Platform Turizm hissesine geçiyorum. Platform Turizm hissesinde de bir defa toplama yaptık. on Kasım haftasında ilk alımımızı yaptık. Bu hafta itibariyle düşüş devam etti. yüzde altı nokta otuz altılık zarar durumundayız. Williams yüzde aralığı indikatöründe eksi doksan seviyesinin altında kaldığımız için ilave alımımızı ekliyoruz. Elite Naturel'e geçtiğimde bunu da on Kasım haftasında alımımızı yapmıştık. Şu anda yüzde sıfır nokta yirmi altılık karlılık durumundayız. Williams yüzde aralığı indikatöründe eksi doksan seviyesinin altındayız ve aynı zamanda kırmızı bir mum olduğu için bu hafta ikinci alımımızı ilave ediyoruz. Evet, bir diğer hissemiz Bantaj. Bantaj hissesini de on Kasım haftasında alımını yapmıştık. Bu hafta itibariyle ikinci alımımızı yapıyoruz. Bakın düşüş mumumuz var. Aynı zamanda Williams yüzde aralığı indikatöründe eksi doksan seviyesinin altında kalmaya devam ediyoruz. İkinci alımımızı yaptık. Şu anda yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz zarar durumundayız. Koleksiyon Mobilya, bunu geçen hafta listemize almıştım. İlk alımımızı on yedi Kasım haftasında yaptık. Bu hafta itibariyle yeşil bir mumumuz var. Bu yüzden herhangi bir ekleme yapmıyoruz, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yeni ekleyeceğimiz dokuz hisseyi hemen öğrenelim. Bunlar neler? Hızlıca bakalım. Bu arada buraya eklediğim hisseleri nasıl filtrelediğimi öğrenmek istiyorsanız geçtiğimiz videolarda birçok kez bunu anlattım. Henüz izlememiş, öğrenmemiş arkadaş varsa buraya kart bırakıyorum. Tıklayıp nasıl filtreleme yaptığımı öğrenebilirsiniz. Evet, Astor hissesinde yeşil eğrimize çok yakın bir seviyede olduğumuzu görüyoruz. Williams yüzde aralığı indikatörümüz eksi doksan seviyesinin üzerinde ama daha öncesinde altında kaldığı seviyeler olmuş.
O dönemde yeşil eğrimize uzak bir mesafedeymişiz. Şu anda yakın bir mesafedeyiz. Dolayısıyla Astor hissesinde ben ilk alımımızı ekleyebileceğimizi düşünüyorum. Ve bu hafta itibariyle ilk alımımızı yapıyoruz. Tabii biliyorsunuz listeye herhangi bir hisse eklemeden önce mutlaka borçluluk rasyolarını inceliyorum. Dolayısıyla hemen Astor hissesinin borçluluk rasyolarını da hızlıca bakalım. Evet, Astor'u hemen şuradan bulalım. Evet, baktığımızda Astor hissesinde bizden genel olarak pozitif puan aldığını, sadece iki orandan negatif puan aldığını görüyoruz. Dolayısıyla Astor hissesinde borçluluk rasyolar açısından herhangi bir sıkıntı görmüyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer hissemiz İskenderun Demir. İskenderun Demir hissesinde de yeşil eğrimize çok yaklaştığımızı görüyoruz. Williams yüzde aralığı indikatöründe de eksi doksan seviyesinin altındayız. Güzel, ucuz seviyelere gelmiş durumda. Borçluluk rasyolarımıza da hemen bakalım. Bir problem yoksa ilave alımımızı yapacağız. Hemen şöyle İskenderun Demir hissesini bulalım. Evet, baktığımızda bizden tüm oranlardan pozitif puan aldığını görüyoruz. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı yok. Borçluluk rasyoları ile ilgili bir sıkıntı görmüyoruz. Bu yüzden İskenderun Demir hissesinde ilk alımımızı yapıyoruz. Evet, sağ tarafta gördüğünüz hisselerin bazılarında borçluluk rasyolarından dolayı eleyeceğimiz hisseler de olacak. Bu yüzden dikkatlice takip etmenizi öneriyorum. Tuborg'a geçiyorum. Tuborg hissesinde de eksi doksan seviyesinin altındayız. Yeşil eğrimize kadar da geldiğini görüyoruz. Kendi oluşturduğum indikatör olan yeşil eğrimize kadar da geldiğini görüyoruz. Buradan toplamalara başlanabilir. Tabii öncesinde borçluluk rasyolarımıza hemen hızlıca bakalım. Hemen Tuborg'u da hızlıca buluyoruz. Evet, baktığımızda Tuborg hissesinde de bizden sadece bir orandan negatif puan aldığını, genel olarak diğer tüm oranlardan pozitif puan aldığını görüyoruz. Dolayısıyla Tuborg hissesini de toplamaya başlayabiliriz. Bu hafta itibariyle ilk alımımızı yapıyoruz. Bir diğer hissemiz L D R Turizm. L D R Turizm'de yeşil eğrimize kadar düşüşün geldiğini görüyoruz. Aynı zamanda Williams yüzde aralığı indikatöründe de eksi doksan seviyesinin altındayız. Borçluluk rasyolarımızda, borçluluk oranlarımızda da herhangi bir problem görmezsek burada da toplamalara başlayacağız. Hemen hissemizi bulalım. Evet, baktığımızda tüm oranlardan bizden pozitif puan almış. Herhangi bir problem gözükmüyor. Borçluluk oranlarımız iyi. Dolayısıyla toplamalara başlayabiliriz ve ilk alımımızı burada ekliyoruz. Bir diğer hissemiz Sun Tekstil. Burada da yeşillerimize kadar düşüşün geldiğini, aynı zamanda Williams yüzde aralığı indikatörümüzde eksi doksan seviyesinin altında olduğumuzu görüyoruz. Ucuz seviyelere geldiğini düşünüyorum. Buradan ilk alımımızı yapabiliriz. Fakat borçluluk rasyolarımızı da hızlıca kontrol etmek lazım. Hemen bakalım. Evet, baktığımızda bizden sadece bir orandan negatif puan aldığını, onun dışında tüm oranlardan pozitif puan aldığını görüyoruz. Dolayısıyla Sun Tekstil hissesinde de toplamalara başlayabiliriz ve bu hafta itibariyle ilk alımımızı ekliyorum. Bir diğer hissemiz Kızılbük Gayrimenkul. Burada da yeşil eğrimize kadar geldiğini görüyoruz.
Williams yüzde aralığı indikatörümüz eksi doksan seviyesinin altında. Borçluluk rasyolarımızı da hızlıca kontrol edelim. Herhangi bir problem yoksa toplamalara başlayacağız. Hemen şöyle baktığımızda evet, bir orandan sadece negatif puan almış. Onun dışında tüm oranlardan pozitif puan aldığını görüyoruz. Dolayısıyla Kızılbük Gayrimenkul hissesinde de bu hafta itibariyle ilk alımımızı yapabiliriz. Bir diğer hissemiz Gedik Yatırım. Gedik Yatırım hissesinde de yeşillerimize kadar düşüşün geldiğini, Williams yüzde aralığı indikatöründe de eksi doksan seviyesinin altında olduğumuzu görüyoruz. Hemen borçluluk rasyolarımızı kontrol edelim. Bir problem yoksa Gedik Yatırım hissesinde de toplamalara başlayacağız. Şöyle baktığımızda evet, Gedik Yatırım hissesinde birçok orandan negatif puan aldığımızı görüyoruz. Sadece üç orandan pozitif puan almışız. Dolayısıyla Gedik Yatırım hissesini toplamıyoruz arkadaşlar. Listemizden çıkartıyoruz. Bir diğer hissemiz Türker Proje. Türker Proje hissesinde yeşil değerimize kadar geldiğimizi görüyoruz. Güzel, ucuz seviyelerde, dip seviyelerde. Aynı zamanda Williams yüzde aralığı indikatörümüz de eksi doksan seviyesinin altında. Bu da güzel. Gayet ucuz, makul gözüküyor arkadaşlar. Borçluluk rasyolarımızı da kontrol edelim. Bir problem yoksa toplamalara başlayacağız. Evet, borçluluk rasyolarımıza baktığımızda tüm oranlardan bizden pozitif puan aldığını görüyoruz. Dolayısıyla herhangi bir problem yok. Toplamalara başlayabiliriz. Türker Proje hissesinde bu hafta itibariyle ilk alımımızı yapıyoruz. Bir diğer hissemiz Lokman Hekim. Lokman Hekim hissesinde de yeşil değerimize kadar düşüşün geldiğini, makul ucuz seviyelere düştüğünü görüyoruz. Williams yüzde aralığı indikatöründe de eksi doksan seviyesinin altındayız. Güzel, stratejimize uygun gözüküyor. Tabii öncesinde borçluluk rasyolarımızı kontrol etmek lazım. Hemen şöyle Lokman Hekim hissesinin borçluluk rasyolarını bulalım. Evet, baktığımızda bizden tüm oranlardan negatif puan aldığını görüyoruz. Borçluluk rasyolarında borç ödeme gücünde iyi olmadığını görüyoruz. Bu yüzden Lokman Hekim hissesini listemizden çıkartıyorum. Herhangi bir alım yapmayacağız. Evet, bir diğer hissemiz Makine Tarım. Makine Tarım hissesinde de yeşil değerimize kadar geldiğini görüyoruz. Buradan tepki alıp tekrar yönünü yukarı çevirebilir. Williams yüzde aralığı indikatöründe de eksi doksan seviyesinin altındayız. Hemen borçluluk rasyolarımızı kontrol edelim. Bir problem yoksa burada da toplamalara başlayabiliriz. Evet, baktığımızda borçluluk rasyolarında sadece bizden bir orandan negatif puan aldığını görüyoruz. Onun dışında tüm oranlarımız pozitif. Bu yüzden herhangi bir sıkıntı olmadığını düşünüyoruz ve makine tarım hissesinde bu hafta itibariyle ilk alımımızı yapabiliriz. Evet, bir diğer hissemiz Avrupa Yatırım Holding. Burada da yeşil değerimize kadar düşüşün geldiğini, makul ucuz seviyelere kadar düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Hissenin Williams yüzde aralığı indikatöründe de eksi doksan seviyesinin altındayız. Güzel. Bakın daha önce de yeşil değerimize kadar düşüş geldiğinde arkasından hızlı bir yükseliş yaşamışız. Aynı şekilde tekrardan yükselişlerin gelmesini bekliyoruz. Tabii toplamaya başlamadan önce Borçluluk rasyolarımızı da hızlıca kontrol edelim. Eğer ki bir problem yoksa burada da toplamaya başlayacağız. Evet, baktığımızda bizden sadece bir orandan negatif puan aldığını, diğer tüm oranlardan pozitif puan aldığını görüyoruz. Dolayısıyla bir problem yok. Borç ödeme gücünde herhangi bir sıkıntı yok. Dolayısıyla Avrupa Yatırım Holding hissesinde bu hafta itibariyle ilk alımımızı yapabiliriz. Evet arkadaşlar, orta vadeli stratejimizi burada tamamladık. Orta vadeli stratejimizde bu hafta itibariyle yedi hissemizde ilave alım yaptık ve yeni eklediğimiz dokuz hisse oldu. Şimdi uzun vadeli stratejimize geçebiliriz. Evet, uzun vadeli portföyümüzü açtım. Hemen uzun vadeli şablonumuza da geçelim ve stratejiyi size hızlıca anlatayım arkadaşlar. Şişecam hissesi üzerinden anlatacağım. Aylık grafikte çalışıyoruz. Şuradan periyodu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Biz bu stratejide aylık grafikte çalışıyoruz ve tek bir hisse kullanıyoruz. R S I Combo indikatörü. R S I Combo indikatöründe sadece yapmamız gereken, herhangi bir ayarlarında değişiklik yapmıyoruz. Sadece yapmamız gereken elli seviyesine bir yatay çizgi çektirmek ve elli seviyesinin altında kaldığı aylarda aynı zamanda kırmızı yani düşüş mumu varsa bütçemizden ayırdığımız eşit miktarlarla toplama yapmak. Bu kadar basit bir strateji arkadaşlar. Tabi burada da mutlaka ve mutlaka listemize alacağımız hisselerin borçluluk rasyolarını kontrol ediyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacağımızı düşündüğümüz hisselerde bu toplamaları yapıyoruz arkadaşlar. Peki ne zaman satıyoruz? Satışımızı açıklanan bilançolarda borçluluk rasyolarında bozulma varsa o zaman yapıyoruz. Uzun vadeli bir strateji arkadaşlar bu. Belki yıllarca toplama yapacağız ama sonucunda muazzam karlılıklar elde edeceğiz. Tek önemli olan şirketin batmaması. Batmayacak olan şirketleri belirlemek için de borçluluk rasyolarımızı kontrol ediyoruz ve güvendiğimiz hisselerde bu toplamayı yapıyoruz. Bu stratejide şirkete ortak olduğunuzu düşünün arkadaşlar. Uzun vadeli bir ortaklık kuruyorsunuz ama sonucunda çok güzel karlılıklar elde ediyorsunuz. Bakın mesela Şişecam hissesinde bir önceki dönemde elli seviyesinin altında kapanışlar geldiği döneme bakarsak Ağustos iki bin on dokuz döneminde gelmiş arkadaşlar ilk kapanış. Daha sonrasında nihai olarak elli seviyesinin üzerine atması Nisan iki bin yirmi yılını bulmuş. Dediğim gibi belki yıllarca toplama yapacaksınız. Sonrasında çok güzel karlılıklar elde edeceksiniz. Bakın mesela şu dönemde ortalama maliyet şuralarda bir yerde oluşsa zirvesine kadar baktığınızda yüzde bin elli ikilik muazzam bir karlılık elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. iki bin yirmi senesinden iki bin yirmi üç senesine kadar. Dolayısıyla bu stratejiyi uygulayacak olan arkadaşlar elindeki hisseleri yıllarca tutması gerektiğini bilsin.
Ona göre kararlarını versin arkadaşlar. Evet, şimdi sırayla listemizde hangi hisselerde alım yapıyoruz, hangi hisselerde bekliyoruz buna bakacağız. Bu ay itibariyle on beş hissede ilave alımımız olacak. Ayrıca birazdan listeye yeni ekleyeceğimiz hissenin de ne olduğunu açıklayacağım. Bu yüzden dikkatlice takip etmenizi öneriyorum. Evet, Alarko hissesine geçtiğimizde, bu arada geçmeden Şişecam hissesi yeşil bir mumla kapanış yaptığı için ilave alım yapmıyoruz. R S I Combo indikatörümüz de elli seviyesinin altında ama yeşil bir mumla ayı kapattığı için ilave alım yapmıyoruz. Evet, Alarko Holding'e geçelim. Alarko Holding'de yeşil bir mumla kapanış var. Daha önce dört defa toplama yaptık. Şu anda yüzde on yedi nokta on altılık karlılık içerisindeyiz. R S I Combo indikatöründe de elli seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Akfen yenilenebilir enerjiye geçtiğimizde de daha önce dört defa toplama yaptık. Şu anda yüzde iki nokta altmış sekizlik karlılık içerisindeyiz. R S I Combo indikatöründe elli seviyesinin altında kaldığımız için ve aynı zamanda kırmızı bir mumla kapanış yaptığımız için bu ay itibariyle ilave alımımızı yapabiliriz ve beşinci alımımızı burada ekliyorum. Reeder'a geçelim. Reeder hissesinde daha önce beş defa toplama yaptık. Bu ay kapanışı itibariyle elli seviyesinin altında bir kapanış geldi. Aynı zamanda kırmızı bir mumla kapanış var. Şu anda yüzde otuz iki zararımız var ama endişe etmeyin. Reeder hissesinin borçluluk rasyolarında herhangi bir sıkıntı yok. Toplamalara devam edeceğiz. Eninde sonunda güzel kazançlar elde edeceğimizi düşünüyorum ve bu ay itibariyle ilave alımımızı yaptık. İsterseniz hemen Reeder hissesinin borçluluk rasyolarını hatırlayalım. Şöyle bakalım. Evet, dokuz aylık bilanço değerlerine göre baktığımızda Reeder hissesinde sadece bir orandan negatif puanımız var. Onun dışında tüm oranlardan herhangi bir problem gözükmüyor. Dolayısıyla bir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Reeder hissesinde altıncı alımımızı yaptık. Bir diğer hissemiz Cante. Cante hissesinde daha önce iki defa toplama yaptık. Şu anda yüzde kırk dört nokta elli ikilik güzel bir karlılığımız var. R S I Combo indikatöründe de elli seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Birazdan bu ay itibariyle yeni ekleyeceğimiz hisseyi açıklayacağım arkadaşlar. Bu yüzden dikkatli şekilde izlemeye devam edin. Tukaş'a geçtiğimde Tukaş'ta da Şubat kapanışı itibariyle alımımızı yapmıştık. Şu anda yüzde otuz iki nokta yirmi dokuzluk karlılık içerisindeyiz. Ayı düşüşle kapattı. Fakat R S I Combo indikatöründe elli seviyesinin üzerinde olduğumuz için herhangi bir ilave alım yapmıyoruz. ODAŞ'a bakalım. ODAŞ'ta ayı kırmızı bir mumla kapattık. elli seviyesinin altındayız. İlave alımımız olacak. Şu anda yüzde üç nokta doksan altılık karlılık içerisindeyiz. Daha önce beş defa toplama yaptık. Bu ay kapanışı itibariyle altıncı alımımızı yapabiliriz. Ege Endüstri hissesine geçtiğimde Ege Endüstri hissesinde de daha önce beş defa toplama yaptık. Bu ay kapanışı itibariyle kırmızı bir mum var. altıncı alımımızı yapabiliriz. R S I Combo indikatöründe de elli seviyesinin altındayız. Toplamaya devam ediyoruz. Herhangi bir problem yok. Şu anda yüzde on dört nokta altmış dokuz zarar durumundayız. Borçluluk rasyolarını hemen hızlıca hatırlayalım isterseniz. Bir problem olmadığını göreceksiniz. Hemen Ege Endüstri'ye bakalım.
Ege Endüstri hissesinde dokuz aylık borçluluk rasyolarımıza baktığımızda tüm oranlardan bizden pozitif puan aldığını görüyoruz. Dolayısıyla şirketin finansal açıdan şu dönemde sıkıntıya düşeceğini düşünmüyorum. Evet, Gesan'a bakalım. Gesan'da daha önce altı defa toplama yaptık. Bu ay kapanışı itibariyle kırmızı bir mumumuz var. Aynı zamanda R S I Combo indikatöründe elli seviyesinin altındayız. Dolayısıyla yedinci alımımızı burada ilave edebiliriz. Şu anda yüzde iki nokta yetmiş bir zarar durumundayız. Miatek'e bakalım. Miatek'te daha önce dört defa toplama yaptık. Şu anda yüzde on karlılığımız var. Bu ay düşüşle kapanış yaptı. Aynı zamanda R S I Combo indikatöründe elli seviyesinin altında bir kapanış var. Bu yüzden beşinci alımımızı burada ilave ediyoruz arkadaşlar. Toplamalara devam ediyoruz. S D T Uzay ve Savunma Teknolojileri hissesine geçtiğimde burada da daha önce beş defa toplama yaptık. Bu ayı da R S I Combo indikatöründe elli seviyesinin altında kapattı. Aynı zamanda kırmızı bir mumumuz var. Şu anda yüzde beş nokta altı zarar durumundayız. altıncı alımımızı bu ay kapanışı itibariyle ekleyebiliriz. Bir diğer hissemiz A R D Grup Bilişim. Burada da daha önce üç defa toplama yaptık. Şu anda R S I Combo indikatöründe elli seviyesinin üzerindeyiz. Aynı zamanda yeşil bir mumla kapanışımız var. Dolayısıyla ilave alım yapmıyoruz, bekliyoruz. Şu anda yüzde yirmi üç nokta kırk ikilik karlılığımız var. Çok kısa bir süre içerisinde yeni ekleyeceğimiz hisseyi de açıklayacağım arkadaşlar. Bu yüzden videodan ayrılmayın. Önümüzdeki dönemde çok güzel karlılıklar getireceğine inanıyorum yeni ekleyeceğimiz hissenin. Tüpraş'a geçelim. Tüpraş'ta daha önce sekiz defa toplama yaptık. Şu anda baktığımızda yüzde otuz altılık bir karlılık içerisindeyiz. R S I Combo indikatöründe elli seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Tüpraş'ı orta vadeli stratejimizde toplamaya başlamıştık. Nisan ayında elli seviyesinin altında kapanışlar gelmeye başlayınca uzun vadeli stratejiye çevirdik arkadaşlar. Bir problem yok. Tutmaya devam ediyoruz. Yapı Kredi'ye geçelim. Yapı Kredi'de daha önce üç defa toplama yaptık. Şu anda yüzde otuz sekiz nokta doksan sekizlik karlılığımız var. R S I Combo indikatörü elli seviyesinin üzerinde, herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Mavi hissesine baktığımızda daha önce iki defa toplama yaptık. Şu anda R S I Combo indikatöründe elli seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. yüzde on beş nokta yetmiş birlik karlılığımız var. Bir diğer hissemiz Europower Enerji. Europower Enerji hissesinde daha önce iki defa toplama yaptık. Şu anda yüzde sekiz nokta kırk dört karlılığımız var. R S I Combo indikatörü elli seviyesinin bir tık altında kapatmış. Aynı zamanda kırmızı bir mumumuz var. Dolayısıyla üçüncü alımımızı bu hafta itibariyle, düzeltiyorum, bu ay itibariyle ekliyoruz. Evet, bir diğer hissemiz Limak Doğu Anadolu. Burada da daha önce üç defa toplama yaptık. Şu anda yüzde üç nokta kırk birlik karlılık durumundayız. R S I Combo indikatöründe elli seviyesinin altındayız. Aynı zamanda kırmızı bir mumumuz var. Dolayısıyla bu ay kapanışı itibariyle dördüncü alımımızı ekleyebiliriz. Bir diğer hissemiz Bera. Bera hissesinde de daha önce iki defa toplama yapmıştık. R S I Combo indikatörümüzde şu anda elli seviyesinin üzerindeyiz. Dolayısıyla herhangi bir ilave alım yapmıyoruz. Şu anda karlılığımız yüzde beş nokta yetmiş dokuz. Bir diğer hissemiz Agrot. Agrot hissesinde şöyle yakınlaştıralım. Daha önce altı defa toplama yaptık. Bu ay kapanışı itibariyle kırmızı bir mumumuz var. Yine aynı zamanda R S I Combo indikatöründe de elli seviyesinin altındayız. Dolayısıyla yedinci alımımızı ekleyebiliriz. Şu anda yüzde yedi nokta otuz dörtlük zarar durumundayız. Evet, Borusan yatırıma geçtiğimizde daha önce iki defa toplama yaptık. Şu anda yüzde yirmi dört nokta ikilik karlılığımız var. R S I Combo indikatöründe elli seviyesinin üzerinde olduğumuz için herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Evet, çok az kaldı arkadaşlar yeni hissemizi öğrenmeye. Bu yüzden dikkatlice dinlemeye, izlemeye devam edin lütfen. Konya hissesine geçtiğimde daha önce dört defa toplama yaptık. Bu ay kapanışı itibariyle yine kırmızı bir mumumuz var. Konya Çimento'da dolayısıyla beşinci alımımızı ekleyebiliriz. Şu anda yüzde sekiz nokta yirmi sekizlik zarar durumundayız. Bakın R S I Combo indikatöründe elli seviyesinin altında kalmaya devam ediyoruz. Bir diğer hissemiz Göltaş. Göltaş hissesinde daha önce beş defa toplama yaptık. Bu hisseyi de orta vadeli stratejimizde toplamaya başlamıştık. Daha sonrasında uzun vadeli stratejiye çevirdik. Şu anda yüzde yedi nokta on birlik zarar durumundayız. R S I Combo indikatörümüz elli seviyesinin altında olduğu için altıncı alımımızı ilave ediyoruz. Bir diğer hissemiz Altınay Savunma. Burada da daha önce dört defa toplama yaptık. Bu ayda düşüşle devam etti. R S I Combo indikatörümüz kırk bir seviyesinde, elli seviyesinin altında kaldığı için bu ay kapanışı itibariyle beşinci alımımızı ilave ediyoruz. Şu anda yüzde on altı nokta sekizlik zarar durumundayız. Bir diğer hissemiz Turex. Turex'te de daha önce dört defa toplama yaptık. Bu ayı da kırmızı bir mumla kapattığımızı görüyoruz. Dolayısıyla beşinci alımımızı yapabiliriz. R S I Combo indikatöründe de elli seviyesinin altındayız. Şu anda yüzde on dokuz nokta elli beş zarar durumundayız. Evet, bir diğer hissemiz Batıçim. Batıçim'de daha önce bir defa toplama yapmıştık. Bu ay kapanışı itibariyle yüzde on beş zarar durumundayız. R S I Combo indikatöründe de elli seviyesinin altında kapanış geldi. İkinci alımımızı bu ay kapanışı itibariyle yapabiliriz. Bir diğer hissemiz Oba Makarna. Oba Makarna hissesinde de daha önce iki defa toplama yapmıştık. Bu ay kapanışı itibariyle yeşil bir mumumuz var. Dolayısıyla herhangi bir ilave alım yapmıyoruz. Şu anda yüzde sıfır nokta on beş zarar durumundayız. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi sıra geldi yeni ekleyeceğimiz hisseyi öğrenmeye. Evet arkadaşlar, bu hissemiz Bin Yatırımlar Holding. Burada da bakın elli seviyesinin altında R S I Combo indikatörünün kapanış yaptığını görüyoruz. Kırmızı mumumuz var. Borçluluk rasyolarımıza bakacağız hemen. Herhangi bir problem görmüyorsak ilave alım yapacağız. Hemen borçluluk rasyolarımızı kontrol edelim. Evet, baktığımızda borçluluk rasyolarımızda herhangi bir problem görmüyoruz. Bizden tüm oranlardan pozitif puan almış durumda. Dolayısıyla bu ay kapanışı itibariyle Bin Yatırımlar Holding hissesinde ilk alımımızı yapabiliriz ve ilk alımımızı ekliyorum. Evet, videoyu bitirmeden önce çok kısa bu aylık stratejideki elli seviyesinin altında kalan hisseleri nasıl filtreleyebilirsiniz? Hızlıca göstereceğim arkadaşlar. Sonrasında videoyu bitiriyor olacağız. Şöyle şuradan çıkalım. Evet, TradingView sitemizin ana sayfasına geldiğimizde sol tarafta üç yatay çizgi göreceksiniz. Buraya tıklıyoruz. Ürünler kısmının içerisinde takipçi, takipçinin içerisinde de Hisseleri seçiyoruz. Uzun vadeli stratejimizde ben sadece bist yüz hisselerini filtreliyorum arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar tüm hisseleri de filtreleyebilirler. Şurada filtre ekleme butonumuz var. Buraya tıklıyoruz. R S I yazıyoruz arkadaşlar. R S, eğer klavyeniz büyük harfi ayarlıysa R S I yazıyoruz tabii bu durumda. Göreceli güç endeksi çıkıyor. Bunu seçiyoruz. Bir gün olarak geliyor. Bunu bir hafta düzeltiyorum. Bunu bir ay olarak değiştiriyoruz. Sol taraftaki kısımda periyotla ilgilenmiyoruz ve filtre ekle diyoruz. Sonrasında yanında küçük bir ok var. Buraya tıklayıp manuel kuruluma giriyoruz. Büyük veya eşit yazan kısmı küçük olarak değiştirip en alttaki kısma elli yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde elli seviyesinin, yani R S I combo indikatöründe veya R S I indikatöründe elli seviyesinin altında kalan hisseleri çok kolay bir şekilde filtreleyebilirsiniz. Bakın yirmi sekiz tane hisse varmış. Bu yirmi sekiz tane hissenin içerisinden ben sadece Binho hissesini beğendim. Binho hissesinin borçluluk rasyolarını beğendiğim için sadece Binho hissesini listeme ekledim. Bunu da gösterdik. Şöyle kısaca toparlayacak olursak neler yaptık? Hemen onu da kısaca aktaralım. Orta vadeli stratejimizde mevcutta listemizde olan hisselerden yedi tanesine ilave eklemeler yaptık arkadaşlar. Ayrıca dokuz tane yeni hisse ekledik. Yeni eklediğimiz hisseleri şurada görebilirsiniz. Uzun vadeli portföyümüzde de on beş hisseye yeni ilave alım yaptık ve ayrıca bir tane yeni hisse ekledik. Onu da şurada görebilirsiniz. Yarın kısa vadede hızlı kazanç sağlayabileceğimiz gerek yükseliş yönlü gerekse de düşüş yönlü değerlendirilebilecek hisselere bakacağız. Ayrıca bu videonun altına yorumlara yazdığınız hisselerin de güncel teknik analizini paylaşıyor olacağım. Tüm bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.